Her neyse. Merhaba arkadaşlar, ben Çınar, namı değer bir berber. Bugün öyle bir kısa video atayım dedim. Vlog tarzı video olsun. Hem muhabbet edelim hem sohbet edelim. Hem sorularınız varsa sormak isterseniz sorun. Rampa fön. Bugüne gelen en çok sorun bu. Rampa fön. Rampa fönü arkadaşlar yapılması çok kolay bir fön. Hani bunu ben size video olarak da atsam olur. Ee, burada anlatsam da olur. Elinize yeterli e, şekilde ekipmanınız varsa yapabilirsiniz. Bu ekipman nedir? Güzel bir kalın telli fırça ve güzel bir fön makinesi. Kalın telli fırçadan e, kastımız sık fırçalar. Kuaförlerin kullandığı. Ve saçınızı hani yapmanız gereken tek şey tarağı saçınızın dip bölümünden kavrayıp fönle beraber öne doğru çekip geri doğru atmanız. Hani zor bir saç değil. Tabii ki bunun videosu gelecek en yakın zamanda. En yakın zamanda sana bunun videosu gelecek. Merak etmeyin. Bu videomda size teşekkür etmek istedim. üç bin yüz elli, yüz altmış öyle bir rakamdayız şu anda. Takipçime teşekkür ederim. Gerçekten ilgi alakanızdan dolayı. Beni takip ettiğiniz için, izlediğiniz için. Bu arada şöyle bir şeye karşı gel, karşılaştık. İzlenmemiz sadece Türkiye'de değilmiş. Bunu gördük arkadaşlar. Hindistan, Rusya, Brezilya, Azerbaycan, Bakü, bunlardan bu şehirdeki arkadaşlarımız izliyormuş. Onlara da buradan selam olsun. Hindistan'a, Brezilya'ya, <laughs> Rusya'ya, Bakü'ye, Azerbaycan'a selam olsun buradan. Ve izleme kitlemiz de çok iyi. İzleme sayımız da çok iyi. Videolarımız güzel izleniyor. İlgi ve alakanızdan dolayı teşekkür ederim. Bugün hani öyle enteresan bir şey yapmayacağız. Saç kesimi ya da fön çekmeyeceğiz. Sadece sizlerle muhabbet edip, konuşmak, sohbet etmek arkadaşlar. Ayrıca paylaşmış, paylaşacağınız resimler mesela Instagram'da paylaştığınız resimler arkadaşlar saçı güzel adam. Hashtag saçı güzel adam paylaşırsanız hem ben de görmüş olurum hem güzel bir ee, çoğunluk yakalamış oluruz. Instagram'da iki üç aydır saçı güzel adam olarak hashtag açtım arkadaşlar. Oradan paylaşabilirsiniz. Arkadaşlar az önce de bahsettiğim gibi saçı güzel adam olarak paylaşırsanız, hashtag yapıp saçı güzel adam olarak paylaşırsanız sevinmiş olurum. Bu arada ee, bir takipçimiz tesbih yollamış bana, ay yıldızlı. Güzel bir tesbih. Sevinirim. Sizlerin de hediyenizi beklerim. Bu arada şu anda karşımızda kim var? Vişne Kafe var ve dövmeci var. Hani diyorsunuz ya benim dövmelerimi kimler yapıyor, nasıl yapılıyor falan. Ramo Bey bir gelir misiniz? Bir dakika, gelir misiniz bir dakika? Şu an dövmeciyi ayağıma çağırıyorum arkadaşlar. <laughs> Dövmeci mesela Kemal Atatürk ve ellerindeki dövmeleri yapan arkadaşımız geliyor. Her yeri dövme.
Benim.
Ramo, e, yani Ramos lakaplı dövmecimiz.
Evet.
Şöyle dövmelerini gösterelim. Kolonu. Arkadaşlar bu yapılan Kemal Atatürk dövmesi ücretsizdir. Herkes yaptırabilir. Ve parmaklarındaki dövmeleri diyorsunuz ya, anlam nedir? Anlamını bu arkadaş biliyor. Onun da Instagram'ı aşağıda yazacak. Takip ederseniz sorularınızı D M'den sorarsınız. Ekstrasında da yeri Beşiktaş'ta, hemen benim dükkanımın karşısında şu binada M N D L. Değil mi? Doğru okuduk. Tattocu, dövmeci ve profesyonel dövmecidir arkadaşlar. Amatör dövmecilerden yani vazgeçin artık. Zaten sayfasına baktığınız zaman orada göreceksiniz hani nasıl dövmeler yaptıklarını. Ve numarası da yazıyor. WhatsApp'tan rahatsız edebilirsiniz şu arkadaşı. Özellikle erkekler yazsın.
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Ve arkadaşlar dediğim gibi Kemal Atatürk imzası ücretsizdir. Ramo, senin söyleyeceğin bir şey var mı? Yok dedi. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın arkadaşlar. Merak edilen her şeyi e, videonun altına ve Instagram'da, Snapchat'te sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.